Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Marul Adam. Tekrardan Agam ve kardeşimle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bu sefer Brawl Stars değil. Onun yerine Gartic İo oynuyoruz. Minecraft üzerine bir konu oluşturduk. Minecraft soruları gelecek. Minecraft içinde olan iki tane şeyi bize önerecek. Biz bir tanesini seçip çizmeye çalışacağız. Ve diğerkileri de bilmeye çalışacak. Oyun kısacası böyle. Belki çoğunuz biliyordur. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Merhaba.
Direktmen videoya geçelim ben.
Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olmayın. Her zaman videoda dediğim gibi ister yani sizin istediğiniz oyunlar da oynayabiliriz. İlla ki bizim oynadığımız oyunları izlemenize gere- de gerek yok yani. Şimdi başlayalım. İlk önce sıra bana geldi. Arkadaşlar ben bunu çizeceğim. Bakalım bilecekler mi?
Haydi hızlı.
Şöyle. Böyle bir şey.
Buldum. Basit.
Çok basitti zaten. Şimdi Salih'te arkadaşlar. Böyle böyle oyun devam edecek. yüz yirmi puanı ilk toplayan kazanıyor.
Haydi.
Mert Vernius, Salih Saykobar, ben de Mora'da. Ben şu an on üç puandayım. Bakalım Salih ne çizecek?
Bu ne ya?
Şu mu? Aha anladım.
Lan.
Kanka sapı niye yeşil yaptın?
Cidden ha.
Çünkü sapı çubuktan.
Tamam.
Çubuk yeşil mi?
Aynen oğlum.
Hangi renk?
Tamam.
Yani bu kadar.
Basit. Oha herkes şu an otuz iki puan. Dur. Ne dur. Şu mavi çizgileri boş ver kanka.
Aga çiz, zaman doluyor.
Al. Daha ne kadar çizebilirim? Şunu soruyorum. Bak şu içindeki şey.
Tamam. Ha.
Heh şükür. İlk başta ilk başta deniz gibi bir
Bana ipucu verdi.
Su kovası yazdım ben çünkü oğlum kovanla kovayla beraber yapmış.
şey. İlk başta böyle su dalgası gibi bir şey yaptım. Onu gösterecektim de olmayınca değiştirdim.
Haydi.
Bu ne lan?
Hiç aklıma geldi ya.
<laughs> Benim de şimdi aklıma geldi. Oğlum ipucu verme ya.
Abi aga versek nasıl bir oğlum onu?
<laughs> Oğlum niye ipucu veriyorsun? <laughs> Çok iyiydi o ya.
Kazan. Çok basit.
Aha.
Niye çok basit lan?
Aa, o zaman bu. Nasıl abi?
Çok basit. Ulan Salih biri buldu.
Ben buldum.
Sen mi bulamadın ya?
Lan bu yazıyorum. Nether portalı. Lan al portal, her şeyi yazdım. Nedir portalı?
E, evet.
Nether portalı. Abi yemin ederim iki saattir bunu yazıyorum ya. Sırf iyi yazdığım için oluyormuş.
Ya oğlum iyi yazarsan olmuyor.
Sen nasıl altmış beş puansın Mert ya?
Aa, basit lan bu. Ya ama baba.
Ya bak yazamıyorum ben ya.
Ben buldum.
Arkadaşlar artık anlamışsınızdır.
Boşluk bırakacağım yerine ne yazıyorum anasını satayım.
Umarım anlamışsınızdır. Hani bayağı yaptım. Ha şükür.
Çok yavaş yazmak zorunda kalıyorum.
Diyor. Ha. Şu mu?
Ya bak anne neyse.
Abi bu değil mi?
Buldum.
Ya abi.
Genel düşün aga.
Ha genel. Desene genel diye. Basit ya.
Yazın yazın.
Easy peasy.
Easy peasy. Çok basit.
Oo basit.
Haydi.
Arkadaşlar seri.
Direkt buldum aga. <laughs>
Ha buldum. Tamam.
Çok güzel çizdim lan.
Oğlum direkt turuncu oval yapıp ortasına çizgi çeksen de anlardık ki.
Boş ver. Ben Minecraft'taki gibi çizmek isterim. Nasıl aga? Bu mu? Yeah boy.
Evet arkadaşlar, Salih üstten bir mesaj vermek istiyor size. O mesaja kulak duyun bence. Kulak verin.
Oğlum bu ne ya?
Ne butonu Mert? Sence bu butona mı benziyor?
Yazmışım.
<laughs> Aga be. Ben de ilk başta öyle yazdım. Sonra da elmas bloğu yazdım.
Buldum beyler.
Bu ne? Demir.
Genel.
Arka ar, arka, arka planı siyah yaptığından buldum direkt.
Oğlum genel, genel düşün. Bu kadar basit olacak.
Abi zırh işte.
İşte. Dur.
Al zırh. Yazıyorsun. Zırh olmuyor.
Ya Allah'ım yarabbim.
Zırh yazdın sen çünkü.
Ne? Demir zırh. Allah belanı. Neyse birinci. Nice.
Ben ne şekilde oğlum ona şaşırıyorum.
Başladı. Ee, ben bu çok basit. Bunu yapalım.
Ay ya.
Şöyle.
O karnım guruldu.
Heh, bu.
Ya.
Daha çizeceğim bir şey yok. Aga artık bunu bilin ya. Şükür.
Aga bu ne oğlum?
Kanka basit.
Tövbe.
Çok basit. Hadi artık. Oğlum hala bilemedim mi cidden?
Aga bu ne ya?
Oğlum çok basit lan.
Lan lan. Nasıl taş balta oğlum?
Evet taş.
Allah'ın çarptı taş balta mı olur?
Lan gri. Balta tarafını gri çizdim.
Ah gel geldi. Gel de bunu çiz şimdi. Al. Alın beyler.
Tamam bak de. Ah.
Bu ne ki?
Bok gibi çizdi ha. Ender ejderhası.
Nasıl çizeyim oğlum ben?
Oha! Yuh! Aga ben böyle bir şey...
Adamın, adam, adamların bana verdiği resme bak.
O Ender ejderhasının <laughs> şeyine benzemiş bu ya. <laughs>
<laughs>
Vallahi kendisine değil şeyine benzemiş ya. Yemin ederim.
Çıkmayacağım.
Minicik bir şey. Basit. Ya abi yaz. Başlayacağım. Ne? Nasıl? Hı, bu ne oğlum?
Çok güzel tipi var. Bakın bu yeşil noktayı Steve diye hayal edin. Böyle kılıçla bunu şey yapıyor. Öldürüyor. Ne yapıyor ondan sonra? Şimdi bunu öldürüyor, içinden de bu çıkıyor. Evet.
Abi buldum var ya Mert, sen aşırı kötü çizdin.
Evet Mert, bok gibi çizdin. Ve çok ayrıntı verdin.
<laughs>
Benzi istiyorum. Çok basit. Çiçek basit.
Abi ben nasıl şey oldum ya? Ay.
Bu ne şimdi? Aga şunları gri yapma ya.
Kahverengi hangisi ki oğlum, göremiyorum ki ben.
Ha, kahverengi o zaman köylü.
Kanka renklerin etrafını çevir görürsün.
<laughs>
Bir de sana nasıl gelmiyor şey?
O kahverengi dedin ya, anladım. Ee, şey kolları çok kötü oldu ama.
Bu ne oğlum?
Böyle. Ya bunu çok kötü çizdim. Nerede sildik ya?
Aha bildim. Bok gibi çizdin ama. <laughs> Agalar basit.
Bak ya. Ekrana yazsan daha iyiydi ya.
Çok basit. Anında bilmenizi istiyorum.
Elim.
Bu ellerin hepsini şey yapalım.
Yani bu el boşuna mı?
Aynen boşuna.
Ya kim çiziyor?
Ben.
Mert sen çizme ya.
Aha. İyi çizdin.
Neden? Sen köylüyü gri çizerken iyi.
Oğlum. Kızıltaş.
Yazıyorum, Redstone yazıyorum abi, yazıyorum yazıyorum.
Yok. Full kızıltaş yazdın.
Taş yazıyorum bak. Redstone yazıyorum. Redstone yazıyorum.
Kanka ama sen kızıltaş yazdın.
Kızıltaş'tan sonra bayağı bir redstone yazdım.
O şemsiyeye benziyorum.
E benim...
Oğlum bir şemsiyeye benzemiyor mu?
Aa, ah. İlla sana detaylı mı çizmemiz lazım? Mert Paşa al. Ah. Ah, İlla detaylı çizek. Ah.
Ha, buldum.
Daha ne bak. Haydi ya.
Lan burası kürek. Tahta kürek olmadı.
Hepsini ya.
Kürek olmadı. Taş kürek olmadı. Altın kürek olmadı. Netherite kürek olmadı. Elmas kürek yazıyorum.
O da olmazsa bir daha dene.
O da olmazsa bir tanesini de alırız.
Ya daha benim yapacağım bir şey yok kanka. Şükür.
Allah aşkına ya.
Abi senin...
Oğlum madem arka arka planı full siyah yapıp da yapsaydın ya.
Oğlum ne olacak? Yani oğlum beyaz kürek görünce senin aklına netherite elmas niye gelsin? Veya altın. Zaten elmas olsa maviye boyayacağım.
Hem burada netherite çıkmıyor.
Netherite, netherite olsa şey yapacağım. Siyah boyayacağım böyle. Altın olsa sarı boyayacağım.
Burada netherite şeyi vermiyor zaten.
Bu ne lan?
Bu mu? Nice. Ama senin ya-
Oğlum adamın kafası kolunda anasını satayım ya.
Oğlum bende kahverengi gözüküyor. İlk başta köylü yazdım. Sonra zombi yazdım, çıktı.
Genel, genel düşünün. Genel, genel, genel.
Tamam lan. Lan bu sefer Mert birinci oldu ya.
Tamam hadi videoyu bitirelim.
Tamam. Arkadaşlar çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Böyle daha farklı oyunlar gelmesini istiyorsanız e, şey yapabilirsiniz yani.
Ya birinci Kerem oldu, ikinci ben oldum, üçüncü Mert oldu ama bomboştu ya.
Vay.
<laughs> Like atıp abone olun. Yani başka da diyecek bir şey yok.
Çok basit.
Hadi görüşürüz. Bay bay.